Fortnite, dışarıdan bakan biri için renkli, enerjik ve eğlenceli bir yer olarak görünür. Ama bu işin perde arkasına geçtiğinizde bambaşka dünyalar olduğunu görürsünüz. Fortnite arenasında her şeyiniz farklıdır. Bir gün kahramansınızdır, başka bir gün bir hata yaparsınız ve herkes sizi yok etmeye çalışır. Yani Fortnite sahnesi acımasızdır. Bir anda küçük bir tweet yüzünden nefret edilebilirsiniz. Sırf sessiz kaldığınız için linç yiyebilirsiniz. İnsanlar burada yetenekleri kadar değil, imajları kadar yaşarlar. Ve işte bugün anlatacağım hikaye o imaj oyununu en sert yaşayan insanlardan birinin hikayesi. Marsow. Bir zamanlar Fortnite'ın en çok konuşulan ismi. Turnuvaların kralı. Sessizliğiyle, gizemiyle herkesi meraklandıran bir oyuncu. Ama aynı zamanda Fortnite tarihinin en çok dışlanan, en çok engelleyen ve belki de en garip yayıncısı. Şimdi gelin bakalım neymiş bu Marsow'un hikayesi, hep beraber öğrenelim. Arkadaşlar, son videodan sonra YouTube bizi maalesef iyi karşılamadı. Eğer videoyu beğendiyseniz kesinlikle like atmayı unutmayın. Ve ayrıyetten destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ve şimdi gelin bakalım neymiş bu Marsow'un hikayesi. Marsow 2018'in başında Fortnite furyasına kapılan milyonlarca gençten sadece biriydi. Ama Marsow'u diğerlerinden ayıran bir farkı vardı. Oyuna tutkuyla bağlıydı. İlk yayınını 2 Mayıs 2018'de açtı. O sıralar Fortnite bildiğiniz gibi altın çağındaydı. Ninja gibi yayıncılar 50 bin, 100 bin izleniyorlardı. Marsow'un o dönemde küçük bir izleyici kitlesi vardı. Ama oyun stili diğer yayıncılara kıyasla biraz farklıydı. Sakin, ölçülü ve taktiksel oynuyordu. Herkes agresif oynarken o sabırla bekliyordu. Matematiksel bir oyun oynuyor gibiydi. Kariyerindeki ilk büyük sıçrama yaklaşık 10 ay sonra geldi. Black Heart Cup turnuvasında 9. oldu. O günden itibaren artık adını profesyonel camia arenasında tanıtmaya başladı. Sonraki aylarda fncs finallerine birkaç kez girdi. Ancak her zaman nedense bir adım geride kalıyordu. Yani kötü bir oyuncu değildi ama henüz zirvede değildi. Ta ki Arena modu çıkana kadar. Arena modu 2019 Nisan'ında geldiğinde Fortnite tamamen değişti. Artık herkes becerilerine göre sıralanıyor, puan kasarak Champions League gibi statüler elde ediyorlardı. Kısacası bireysel olarak ne kadar iyisiniz, ne kadar kötüsünüz matematiksel olarak sıralamaya yansıyordu. Ve Marsow burada bir patlama yaşadı. Resmen sistem onun tarzına göreydi. Sabırlı, stratejik, düzenli bir oyuncu olduğu için puan kasmada herkesi solladı. Üst üste 5 sezon boyunca, evet tam 5 sezon boyunca liderlik tablosunun en tepesindeydi. Fortnite tarihinde bu kadar uzun süre zirvede kalan başka kimse olmadı. Ama işin komik tarafı şuydu. O dönem kimse bunu fark etmedi. Çünkü Mars yayın açmıyordu. Sadece oynuyordu. Sessizce. Ta ki takvimler o günü gösterene kadar. DreamHack Solo turnuvasında Marsow dünyaca ünlü oyuncu Buga'yı yalnızca bir puanla geçerek şampiyon oldu. Bir puan fark ve işte o gün Marsow bir anda Fortnite tarihine geçti. Twitter'da ismi patladı, YouTube'da klipleri viral oldu. Fortnite'ın resmi hesabı bile onun bu başarısını paylaştı. Ki günümüze bakarsak o dönem için oldukça inanılmaz bir olaydı bu. Marsow bu olaydan sonra Twitch'te tekrardan yayınlar açmaya başladı. İzlemeleri tavan yaptı. Yayınlarında sakin, olgun bir tavır sergiliyordu. Küfür etmiyor, alaycı konuşmuyor ve saygılı davranıyordu. Kısacası Fortnite camiasında nadiren görülen bir olgunluk vardı onda. Küçük yaşta izleyiciler için bir rol model gibiydi. Ama işte tam da o noktada işler tersine dönmeye başladı.
Marsov, DreamHack zaferinden sonra kısa sürede tanınan bir figür haline gelmişti. Yayınlarında sakin, düşünceli tavırlarıyla diğer yayıncılardan ayrılıyordu. Küçük izleyiciler için iyi bir örnek olmuştu. Ama popülerlik Fortnite sahnesinde hep çift taraflıdır. Bir yandan seni destekleyenler, bir yandan sizi yemeye çalışırlar. Mars'ın popülerliği arttıkça eleştirileri de çoğalmaya başladı. Bazı profesyonel oyuncular onun hakkında şöyle demeye başladı: O sadece bireysel puan kasıyor. Gerçek turnuvalarda hiçbir şey yaramıyor. Aslında bunu diyen yayıncılar bir yandan haklılardı. Mars arena modunda efsaneydi ama rekabetçi turnuvalarında hiçbir zaman zirveye oynayamıyordu. Yani Mars'ın bireysel başarısı gerçek turnuvalarda pek fazla bir işe yaramıyordu. Biri çıkıp Mars aslında yapmacık biri dediğinde diğeri de aynen abi öyle diye katılıyordu. Bu söylentiler yavaş yavaş büyüdü ve Mars buna hiç tahammül edemiyordu. Biri onu eleştirmeye çalıştı mı direkt engelliyordu. Sadece onu eleştiren kişileri değil, o kişilerin tanıdığı arkadaşlarını bile direkt kendinden uzaklaştırıyordu. Yani Marsov tarafından engellenmek resmen bir dalga konusu haline geldi. Twitter'da insanlar bu durumla ilgili iyice dalga geçmeye başladı. Zamanla Fortnite'ın neredeyse tüm profesyonel oyuncuları Mars tarafından engellendi. Bir oyuncu camiasında herkes birbiriyle iyi geçinmeye çalışır, değil mi? Ama Mars kimseyle etkileşime girmek istemiyordu. Diğer insanlara karşı kendine bir duvar örmüştü ve bu duvar onun hem zırhı hem de zindanı oldu. 2021 yılına geldiğimizde işler değişmeye başladı. Mars'ın Twitch izlenmeleri gittikçe düşmeye başladı. Bir zamanlar binlerce izlenen Mars artık 100-200 izleyiciyle idare ediyordu. Ama hala sabırla yayına çıkıyordu. Sakin konuşuyordu ama enerjisi artık kalmamış gibiydi. Bu sırada başka oyuncular sırf onu geçebilmek için arena puanı kasmaya başladılar. Ama Mars'ın yavaşça zirveden uzaklaşması daha da içine kapanmasını tetikledi. Scrim sunucularından çıktı, turnuvalara girmemeye başladı ve sadece tek başına oyuna girip çıkıyordu. Sanki dünyaya küsüp kendi içinde kayboluyordu. Ve sonra olaylar gittikçe daha da garipleşmeye başladı. Mart 2023'ten sonra Mars'ın yayın grafiğine bakan herkes aynı şeyi fark etti. Marsov her ay tam olarak 180 veya 190 saat yayın yapmıştı. Hiçbir oynama yok, bir sapma yok, ne eksik ne fazla. 180 veya 190. Ama garip olan şey şu ki yayınlarında neredeyse hiç konuşmuyordu. Her gün saat 2'de yayın açıyor, ortalama 6 saat boyunca hiçbir şey yapmadan lobide bekliyordu. Ne müzik, ne konuşma, ne oyun, ne de başka bir şey. Sadece sessizlik. Chat'tekiler bu durumu fark edince Mars iyi misin, neden oynamıyorsun, bir şey mi oldu gibi şeyler yazmaya başladı. Ama Mars chat'tekilere hiçbir cevap vermiyordu. Hatta onu soran insanları banlıyordu. Sonrasında Reddit'te chatten biri 3 yıldır destek veriyorum, dün umarım iyisindir dedim ama banlandım yazdı. Bu olaylardan sonra topluluk tamamen ikiye bölündü. Bir taraf Mars kafayı yedi diyordu, diğer taraf ise bilemezsin, belki başka bir sorunu vardır diyordu. Ama ortada kimsenin inkar edemeyeceği bir gerçek vardı. Marsov artık o eski Mars değildi. 2024 Ağustos'unda Marsov sessizliğini ilk kez bozdu. Yayında hafif kısık sesle şunları söyledi.
<sighs> Okay. I don't think I can. I think I'm gonna end, guys.
I thought I could turn on my stream and be happy.
Bileğimi sakatladım. Fare tutamıyorum. Bu yüzden uzun süre oynayamadım. Ama yayını açık tuttum. Çünkü kimin gerçekten burada olduğunu görmek istedim. Bu açıklamaları ilk başta insanları duygulandırdı. Ama sonra sorgulamalar başladı. E o zaman niye kimseyle konuşmadın? Niye sadece AFK durdun? Niye insanları banladın? Üstelik aynı dönemde bazı izleyiciler fark etti ki Mars artık başka bir oyunda aktifti. League of Legends. Ve oradan gelen söylentiler olayı daha da garipleştirdi. Bazı oyuncular Mars'la aynı takımda denk geldiğini söyledi ve anlatılanlara göre Mars orada çok toksik davranıyormuş. Bir oyuncu şöyle bir şey paylaştı. Oyun boyunca herkesi sövüyordu. Ben sizden fazla kazanıyorum. Hepinize soyunu satın alırım gibi şeyler söylüyordu. Tabii ki bu iddiaların hiçbiri hiçbir zaman kanıtlanmadı. Ama Mars'ın eski imajı, o sakin, olgun, kibar yayıncı imajı tamamen yok oldu. Şu anda 2025 yılı itibariyle Marsov halen daha yayın açıyor. Yine aynı şekilde her gece saat tam 2'de dakikası dakikasına aynı yayın yapıyor. Halen daha sohbette biri onu sorarsa yine banlıyor. Marsov artık bir insan değil gibi. Bir zamanlar Fortnite sahnesinin parlayan yıldızı şimdi kendi sessizliğinde yankılanan bir gölgeye dönüştü. Marsov'un hikayesi oyun dünyasının karanlık yüzünü gösteriyor aslında. Burada başarı sadece kazandığın turnuvalar değil, insanlarla ne kadar uyumlu, ne kadar ilgilendiğindir. Mars yetenekliydi, azimliydi, kendi yolunu çizmişti. Ama kimseye güvenememesi, herkesi susturmaya çalışması onu yavaş yavaş yalnızlığa itti. Ve sonunda o yalnızlık onu tamamen yuttu. Artık Fortnite topluluğu ondan bahsederken gülüyor, eğleniyor, dalga geçiyor. Ama bir zamanlar herkesin idolüydü. Belki de bu yüzden hikayesi bu kadar trajik. Çünkü o zamanlar Fortnite turnuvaları takip eden birine sorsanız Mars gibi olmak isterdi. Ama şimdi ise kimse Mars gibi bitmek istemez. Sonuç olarak bu hikayede bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şu aralar bayağı bir izlenme falan cart düştü. Hastayım bu arada, kusura bakmayın. Sesimde bir sıkıntı varsa özür dilerim şimdiden. Son videoyu da izlemediyseniz bir destek, bir like. Biraz yanlış bir zamanlamada attım, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize her zaman iyi bakın efendim.